Magazin dünyasında son 24 saatte neler yaşandı? İşte yaşananlar ve çok taze gelişmeler.
Bir röportaj yapacağız bayramla ilgili.
İyi akşamlar Orhan Bey.
İyi akşamlar çocuklar.
Nasılsınız?
Düşman olmaz benden, kin bile tutamıyorum. Kalbim saf pamuktan, kimseye kızamıyorum.
Son 24 saatte magazin dünyasında neler oldu neler, hiç vakit kaybetmeden en taze görüntülerle başlıyoruz. Karşımıza Şafak Sezer Azerbaycanlı misafiriyle çıkıyordu ve espriler içimizi ısıtıyordu. Aynı zamanda Şafak Bey'in yeni imajı da çok konuşulacak gibi.
Siz iyi misiniz? Çok yağmur yağıyor. Çok fazla yormayalım.
Çok iyi. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Misafirlerim var. Azerbaycan TV'den özel misafirim benim. Benim canım o, canım. <laughs> Beni seviyorsan.
Meğer bir iş görüşmesi için gelmiş Azerbaycanlı misafiri Şafak Sezer'i görmeye. Aynı zamanda da Şafak Sezer'le röportaj yapmış.
İş görüşmesi, evet.
Neyle ilgili abi?
Bir röportaj yapacağız bayramla ilgili. Ailece ilk defa bir röportajımız olacak. O da Azerbaycan'a gidip bizi temsil edecek abimiz, değil mi abi?
Bizim Azərbaycan xalqı çox sevir bizim abimizi. Onun üçün də onu Azərbaycana dəvət ediyoruz.
Sevip sever anlamında.
Uçak biletleri bedavaysa ve bir ev verilecekse Azerbaycan'a gelirim diyor Şafak Sezer. Tabii işin şakası bu.
Ne kadar uçak yolculuğu? Yani business class mı davet ediyorsun? Uçak biletleri senden mi?
Business class. Her şey məndən, her şey bizdən.
<laughs> Her şey. Ev var mı ev, güzel ev?
Her şey var.
E tamamdır.
Ev haricinde başka?
Ya arkadaşım bunların her şey altından olduğu için gitmek lazım. <laughs> Hadi Allah'a emanet.
Peki abi, iyi akşamlar.
Balıkçıların müdavimi Orhan Gencebay ve Sevil